Saha, ekoturizm anlamında önemli bir potansiyele sahiptir. Antalya'dan gelerek yaz sıcaklarında tercih eden oldukça fazla ziyaretçi bulunmaktadır. Suyun gözünün bu alan içerisinde olması, botanik turlara, yaban hayatı gözlemlerine, çadırlı kampa uygun olmasını sağlamaktadır. Aksu şehir merkezine 7 kilometre mesafede bulunan Başpınar, 11.07.2011 yılında 39,5 hektarlık alan ekoturizm anlamında önemli bir potansiyele sahip olduğu için tabiat parkı statüsüne girmiştir. Suyun gözüdür Başpınar su kaynakları. Muhteşem doğası ile Başpınar orman içi dinlenme ve mesire yeri önemli piknik alanıdır. Aksu ilçesi sınırlarında Sorgun Barajı yolu üzerinde yer alan Başpınar Tabiat Parkı, Aksu ilçe merkezine 8 kilometre uzaklıktadır. Aksu ilçe merkezinden Zindan Mağarası'na giden yol üzerinde sırasıyla Zindan Mağarası ve balık çiftlikleri geçilerek Başpınar Tabiat Parkı'na ulaşılır. Yayla alanında içme suyu olarak kullanılabilecek bir kaynak mevcuttur. Isparta'daki akarsular Aksu ve Köprü Irmağı haricinde genelde yaz aylarında kuru ya da çok az bir şekilde akış gösterirler. Akarsuların debisi en çok yağışlar ve eriyen kar suları nedeniyle kış aylarından başlamak üzere ilkbahar mevsiminde Mart ve Nisan aylarında azami seviyelere ulaşır.
Isparta ili uzun süreli gözlemlerin klimatolojik olarak incelenmesine göre Akdeniz iklimi ile Orta Anadolu'da yaşanan karasal iklim arasında geçiş bölgesinde yer almaktadır. Bu sebeple il sınırları içinde her iki iklimin özellikleri gözlenir. Akdeniz kıyılarında görülen sıcaklık ve yağış özellikleri ile karasal iklimin düşük sıcaklık ve düşük yağış özellikleri tam olarak gözlenmez. Yılın üçte birinde sıcaklık 0 derecenin altında seyreder. Kar yağışı azdır.